Aşağıda verilen kaplardaki çözeltiler aynı ortamda bulunmaktadır denilmiş. Buna göre verilen niceliklerden hangileri arasında bir büyüktür, iki ilişkisi vardır diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kaplarımıza baktığımızda birinci çözeltimizin doymamış, ikinci çözeltimizin doymuş olduğunu görüyoruz. O zaman derişim için şunu söyleyebiliriz. Derişim, burası doymuş olduğu için madde miktarı daha fazla olacağı için iki büyüktür bir. O zaman birinci yargımızda diyor ki aynı sıcaklıkta buhar basıncı. Buhar basıncı derişimi arttıkça daha fazla düşer. Yani burada derişimi küçük olanın, yani birin buhar basıncı ikiden daha büyüktür. Yani buradaki tuz miktarı arttıkça buhar basıncı daha aşağıya düşeceği için bir de daha yüksekte duracaktır. O şekilde söyleyebiliriz. İkincisine baktığımızda kaynamaya başlama sıcaklığı diyor. Yine tuz miktarı arttıkça, yani derişim arttıkça kaynama noktası yükselir. O zaman burada iki büyüktür bir olur. Donmaya başlama sıcaklığı yine şöyle diyebiliriz. Burada daha fazla tuz olduğu için burada daha düşük bir değere sahip olacaktır. Yani bir büyüktür iki olacaktır. Yani mesela şöyle diyelim. Bu maddemiz yüzde beşlik olsun. Bu maddemiz yüzde onluk olsun derişim olarak. Yani bu maddemiz beş derece düşürürse örneğin, hani yüzde beşlik olduğu için bu on derece düşürecek. Yani bu durumda eksi beş, eksi ondan büyük olacaktır. O şekilde e, somutlaştırabiliriz. Yani bu durumda cevap bir, üç ve D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafikte suyun normal donma noktası referans alınarak üç farklı sulu çözeltinin donma noktalarındaki düşüşün derişime bağlı olarak değişimi verilmiştir. Buna göre X ve Y çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım, bakın e, mesela şu noktayı seçersek. Glikozun donma noktası A kadar düşmüş, X'inkinin iki A kadar, Y'ninkinin üç A kadar düşmüş. Şimdi biz glikozu suya attığımızda burada suda çözünen kısımlar önemlidir. Glikoz suya atıldığında moleküler bir madde olarak, yani moleküler olarak çözünecektir. Yani biz maddemizden şu noktadaki molaritemiz üç olduğu için üç molarlık atarsak yine üç molarlık olarak iyonlaşır. Baş katsayıları eşit olduğu için o zaman suda çözünen kısım üç molar olduğunda donma noktasına kadar düşmüş, A kadar düşmüş. Şimdi Y, X maddesine baktığımızda öncelikle X'i inceleyelim. Biz X'i suya atıyoruz ve bu maddemiz suda çözünüyor ve donma noktası iki A kadar düşüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, A olduğunda üç molarsa iki A olduğunda kaç olması lazım? altı molar olması lazım. Yani biz maddemizden üç molarlık atıyoruz. Yine molaritemiz grafikte üç ama altı molarlık tanecik çıkıyor. O zaman burada iyon sayısı, yani tanecik sayısının iki olması lazım.
Yani şıklarda ona göre bakacağız. Şimdi A şıkkına baktığımızda bir, iki daha buradaki tanecik sayımız üç. O zaman A şıkkı olamaz. iki, bir daha tanecik sayımız burada da üç. B şıkkı da olamaz. üç, bir daha tanecik sayımız dört. C şıkkı da olamaz. Evet, bu maddeyi suya attığımızda bir sodyum bir de nitrat verdiği için tanecik sayısı iki. Burada da bir potasyum bir klor verdiği için tanecik sayısı iki. Bakın mesela potasyum klorürü gösterelim yani. Şöyle söyleyeyim. Potasyum klorürü suya attık. Bu maddemiz potasyum ve klor şeklinde iyonlaşacak. Yani üç molar atıyorsunuz. bir, bir, bir olduğu için. Şurası da üç molar, şurası da üç molar. Yani altı molarlık iyonlaşma olur. O şekilde söyleyelim. Peki Y maddemizi incelediğimizde bakın Y maddesinden üç molar alıyoruz ve atıyoruz. Donma noktası üç A kadar düşüyor. Şimdi buranın üç A düşmesi demek A'ya üç molarsa üç A'ya burası dokuz molar olması lazım. üç molar atacaksınız, dokuz molar olacak. O zaman tanecik sayısı üç katı olduğundan tanecik sayımız üç olacak. Şimdi D şıkkına baktığımızda bir alüminyum, üç klor, buradaki tanecik sayımız dört. O zaman D şıkkı da olamaz. Bu maddemizi suya attığımızda iki sodyum bir de sülfat. Buradaki tanecik sayımız üç olduğu için yani cevap E şıkkı olacaktır. Aynı ortamda yukarıda verilen kaplarda bulunan maddelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkında diyor ki elektrik iletkenlikleri iki büyük, üç büyük, bir şeklindedir demiş. Şimdi iletkenlik iyonların molaritesiyle doğru orantılıdır. Bakın birincisinde saf su var. Yani iyon yok. İkincisinde sodyum klorür var. Suda sodyum ve klor şeklinde iyonlaşır. Yani burası bir molarsa bir molar, bir molar daha iki molarlık iyon var. Üçüncüsünde ise glikoz var. Glikozu suya attığımızda moleküler çözündüğü için yani bir molar atarsanız bir molar çıkar. Bakın bir ve üçte iyon yok. ikide ise iyon var. O zaman şöyle olması lazım. iki büyüktür. bir ve üç eşittir. Çünkü hem saf su hem de şekerli su elektriği iletmez. O zaman A şıkkı yanlıştır. B şıkkına baktığımızda aynı sıcakta ikincinin buhar basıncı üçüncüden düşüktür demiş. Evet bakın burada toplam suda çözünen madde miktarı iki molar. Burada ise bir molar. Çözünen madde molaritesi arttıkça buhar basıncı daha düşük bir değere gider. Yani ikincisinin buhar basıncı birinciden düş şey pardon üçten düşüktür ifadesi doğrudur. C şıkkına baktığımızda birincinin donma noktası en fazladır demiş. Evet mesela şöyle diyelim. Normal basınçta yani bir atmosfer basınçta burası sıfır derecede donan tuz ya da şeker attığınızda donma noktası düşecektir. O zaman bu da doğrudur.
Üçüncü kaynama noktası birden yüksektir denilmiş. Evet, bu tuzlu su içerisinde iki molarlık iyon var. Bu ise saf su. Tuzlu suyun kaynama noktası saf suyunkinden yüksektir. D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda uçuculuğu en düşük olan ikidir denilmiş. Yani burada çözünen madde miktarı iyonların molaritesi en fazla ikide olduğu için uçuculuğu ve buhar basıncı en düşük olan iki, kaynama noktası en büyük olan yine ikidir. Bu ifademiz de doğrudur. Arkadaşlar şurada üçüncü diyormuş. Yani biz burayı yorumladık ama şöyle de söyleyebiliriz. Düzeltelim hemen. Ee, burada bir molar şeker yine kaynama noktasını yükseltecektir. Çünkü tuz ya da şeker suda çözündüğünde kaynama noktası yükselir. Onun için yani D şıkkı hem üçün hem ikinin kaynama noktası birden yüksektir. Onu da belirtelim. Şuraya iki diye gördük herhalde. Yani burada yanlış olan A şıkkı olacaktır. bir litre saf suya aynı sıcaklıkta bir miktar şeker ilave edilerek çözülürse niceliklerinden hangileri azalır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda kaynama noktası diyor. Saf suya şeker eklendiğinde çözünen maddenin molaritesi yani derişimi arttığı için kaynama noktası artacaktır. Buhar basıncı ise ne yapıyor? Çözünen maddeden dolayı azalıyor. Zaten bunlar ters orantılı. Onu da belirtelim. Yoğunluk yine burada şeker ilavesiyle kütle artışı olacağı için suda. Yani şöyle diyeyim bakın, kütlesi artıyor. Hacmi çok fazla artış göstermiyor. Yani buradan D eşittir M bölü V. Zaten yoğunluk da derişimle doğru orantılı. Derişim artarsa yoğunluğu da artar. Yani burada o zaman azalır olan yalnız iki ve cevap B şıkkıdır. Aynı ortamda bulunan sıfır nokta bir molarlık sodyum klorür ve sıfır nokta bir molarlık glikozun sulu çözeltileri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle aynıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu maddelerimizi bir suya atarsak, yani suda iyonlaştırırsak şu şekilde çöz, yani biri iyonlaşacak, biri çö-, iyonlaşmayacak, onu da belirtelim de. Yani suda şu şekilde çözünecekler. Buradan sodyum ve klor açığa çıkacak. Glikozla moleküler olarak çözünecek, iyon açığa çıkmayacak. Evet, şu şekilde iyonlaştılar. Molaritelerimiz sıfır nokta bir molar getirip buraya yazalım. sıfır nokta bir molar. Bakın bire bir, bir. O zaman buralarda sıfır nokta bir molar, sıfır nokta bir molar.
Glikozun molaritesine de sıfır nokta bir molar denilmiş. O zaman bire bir olduğu için burası da sıfır nokta bir molar olur. Bakın burada suda çözünen kısım toplam sıfır nokta iki molar. Şurası sudaki kısım sıfır nokta bir molar. Bizi ilgilendiren kısım sudaki çözünen kısımlar. Onu da belirtelim. Şimdi diyor ki donmaya başlama sıcaklığı. Bakın burası sıfır iki. Yani burası sıfır bir. Burası A kadar düşerse burası iki A kadar düşer. Yani burada bir büyüktür iki olur. Kaynamaya başlama sıcaklığı ise kaynama sıcaklığı artar. Yani burası sıfır iki ise mesela burası iki B kadar artarsa burası B kadar artar. Yani burada iki büyüktür bir olur. Aynı sıcaklıktaki buhar basınçları yani buhar basıncı düşen bir ora, e, niceliktir. Yani burası mesela C kadar düşerse burası iki C kadar düşer. Burası daha az düştüğü için yine bir büyüktür iki olur. Çözünen maddelerin mol sayıları demiş. Şimdi mol sayısı için molarite eşittir M bölü V'yi bilmemiz lazım. Molariteleri eşit ama hacimlerini bilmiyoruz. Hacimlerini bilmediğimiz için mollerini de bilemeyiz. Kaynamaları sırasındaki buhar basınçları demiş. Şimdi bu kaynama nedir? Bir sıvının iç basıncı dış basıncı eşit olduğunda kaynama gerçekleşir. Şimdi bunlar aynı ortamda. O zaman aynı ortamda bu iki sıvının da kaynama sırasındaki buhar basıncı dış basınca ve dolayısıyla birbirine eşittir. Burada bir eşittir iki olur. Bu durumda cevap E şıkkı olur. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki sulu çözeltilerle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu maddelerimizin suda çözülme denklemlerini yazarsak potasyum nitratı suya attığınızda bir potasyum artı bir nitrat olarak açığa çıkacaktır. Şurası sıfır nokta beş molar. Baş katsayılarına baktığımızda hepsi eşit olduğu için burası da sıfır nokta beş molar, burası da sıfır nokta beş molar olur. Glikozu suya attığınızda glikoz suda moleküler çözünen bir maddedir. Aynı şekilde bu şekilde çözünecektir. Burası bir molar. O zaman baş katsayıları eşit olduğu için burası da bir molar olur. Kalsiyum bromürü suya attığımızda bir kalsiyum artı iki brom olarak açığa çıkacaktır. Baş katsayısı bir ve sıfır nokta beş molar. O zaman burası da bir olduğu için sıfır nokta beş molar. Burası ise iki olduğu için başında bir molar. Yani bizi ilgilendiren kısım suda çözünen kısımlar olduğu için bakın burada toplam bir molarlık çözünen taneciğimiz var. Burada da bir molarlık çözünen taneciğimiz var. Şurada ise toplarsak bir buçuk molarlık çözünen taneciğimiz var. Şimdi A şıkkında diyor ki kaynamaları sırasında buhar basınçları eşittir. Bu maddeleri aynı ortamda, onu da belirtelim tekrardan. Şimdi kaynamanın tanımı neydi? Bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda kaynama olayı gerçekleşir. O zaman bu üç sıvımız aynı ortamda ise kaynarken buhar basınçları dış basınca ve dolayısıyla birbirlerine eşit olacaktır. O zaman birincisi doğrudur.
B şıkkına baktığımızda bir ve ikinin kaynamaya başlama sıcaklıkları farklıdır. Bakın bir ve ikide çözünen tanecik sayıları eşit molariteleri. O zaman kaynamaya başlama sıcaklıkları da eşit olur. Çünkü kaynamaya başlama sıcaklığı derişimle doğru orantılı. C şıkkına baktığımızda aynı sıcaklıkta buhar basıncı en düşük olan üçtür demiş. Yani buhar basıncı düşen bir özelliktir. Yani mesela bu maddemiz A kadar buhar basıncını düşürürse bir molar yine A kadar düşürür. bir buçuk molar bir buçuk A kadar düşürür. Bakın en büyük kayıp burada yaşandığı için bu ifademiz doğrudur. D şıkkına baktığımızda iletkenlikler arasındaki ilişki bu şekilde demiş. İletkenlik doğru orantılıdır iyonların molaritesiyle. İyonların molaritesine bakacağız. Bakın burada bir buçuk molarlık iyon var. O zaman burada bir molarlık iyon var. Burada ise hiç iyon yok. Yani üçteki iyon sayısı en fazla olduğu için üç büyüktür birden. O da büyüktür ikiden. Burada iyon yani yok. Şekerli su zaten elektriği iletmez diyoruz. Bu doğrudur. E şıkkına baktığımızda donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki bu şekilde denilmiş. Yine donmaya başlama sıcaklığı nedir? Düşen bir özelliktir. Yani bir molar olan bu maddemiz B kadar düşürürse yine bir molar olan bu maddemiz de B kadar düşürür. bir buçuk olan bu maddemiz de bir buçuk B kadar düşürür. O zaman bunlar aynı miktarda düştüğü için bir ve iki eşit. üçte ise en fazla düşüş yaşandığı için küçüktür. Diğerlerinden bu ifademiz de doğrudur. Burada yanlış olan B şıkkıdır arkadaşlar. Normal basınçta suyun kaynama noktasındaki yükselmenin molariteye bağlı değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y bileşikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi grafikte kendimize bir nokta seçelim. Bakın mesela şu noktayı seçebiliriz ikisine. Molaritesi eşit olacak şekilde. Bakın X'ten sıfır nokta bir molar alıyoruz ve suya atıyoruz. Suda çözünüyor. Kaynama noktasını iki x kadar yükseltiyor. Y'den alıyoruz sıfır nokta bir molar. Suya atıyoruz. Suda çözünüyor ve kaynama noktasını x kadar yükseltiyor. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? O zaman kaynama noktasındaki artış bura buranın iki katıysa buradaki yani çözünen kısımdaki molarite de buranın iki katı olması lazım. Yani burada tanecik sayısı bir ise buradaki tanecik sayısının iki olması lazım. Yani şöyle söyleyebiliriz. X'in tanecik sayısı Y'nin tanecik sayısının iki katıdır. Çünkü kaynama noktası iki kata kadar artıyor molariteleri eşitken tanecik sayısının iki, Katıdır. Bunu formüllerini de düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar delta T eşittir kaynama noktası sabiti çarpı molalite diyoruz çarpı tanecik sayısı. Yani burada derişimleri eşit. Yani molarite verilmiş ama yani sonuçta molarite ile molalite doğru orantılıdır. Kaynama noktası sabit. O zaman delta T tanecik sayısıyla doğru orantılıdır. Oradan da söyleyebiliriz. Şimdi tanecik sayılarına baktığımızda bakın A şıkkında glikoz vermiş. Glikoz suda moleküler çözündüğü için burası bir. Tanecik sayısı burada bir sodyum, bir klor, tanecik sayısı iki. Burada tam tersi olmuş. X'in iki katı olması lazım. B şıkkına baktığımızda so-, bir sodyum, bir brom açığa çıkacağı için iki. bir alüminyum, üç nitrat buradan açığa çıkacağı için dört. Yine olmadı. Y iki katı oldu. C şıkkına baktığımızda iki, bir daha burası üç. Burası üç, bir daha dört. Yine olmadı. D şıkkına baktığımızda suda alüminyum bir, üç de klor açığa çıkacağı için burası dört. Burada bir potasyum, bir nitrat açığa çıkacağı için burası iki. Evet bakın X'in tanecik sayısı Y'nin tanecik sayısının iki katıdır. D şıkkı oldu. E şıkkına da bakalım. üç nitrat bir de alüminyum. Buradaki tanecik sayımız dört. iki, bir daha burası ise üç. O zaman E şıkkı da olmadı. Burada cevap D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafikte sıfır nokta bir molar derişimli X, Y ve Z sulu çözeltilerinin buhar basıncı sıcaklık değişimi verilmiştir. Buna göre Y alüminyum klorür çözeltisi ise X ve Z çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Y maddesini öncelikle bir incelersek alüminyum klorür. Alüminyum klorür suya attığınızda bir alüminyum artı üç klor olarak açığa çıkacaktır. Maddelerimizin molaritesi sıfır nokta birmiş. Şimdi sıfır nokta bir molar atıyoruz. Başındaki katsayılara baktığımızda burası da eşit olduğu için sıfır nokta bir molar, burası ise üç olduğu için şurada klor dedik ama L'sini yazmamışız. Ee, üç olduğu için sıfır nokta üç molar. Bakın toplam çözünen tanecik sayımız sıfır nokta dört molar oldu ve kaynama noktasına bakın buhar basıncı yedi yüz altmışa eşitlendiğinde kaynıyor şu an. Kaynama noktası ne olmuş? yüz artı iki A olmuş. iki A yükseltmiş. Peki X'e baktığımızda X'i alıyoruz. Suya atıyoruz ve suda çözünüyor. Tabi molaritesi sıfır nokta bir, onu da belirtelim. Şimdi kaynama noktasını ne kadar yükseltiyor? Bakın A kadar yükseltiyor. Şimdi iki A'ya sıfır nokta dört ise A'ya kaç olur? Yani A miktarı yarıya düştüyse burayı da yarıya düşürüyoruz, sıfır nokta iki molar. Yani X'in Tanecik sayısı iki diyebiliriz. sıfır bir atıyoruz. sıfır iki açığa çıkması lazım. Orada zaman buradaki tanecik sayımız iki. Şıklara bakalım, iki olanları alalım. Şimdi sodyum nitrat, bir sodyum bir nitrat olduğu için burası tanecik sayısı iki. A şıkkı olabilir X için. Burada iki, iki brom bir de magnezyum tanecik sayısı üç. O zaman B şıkkı olmaz. üç, iki daha tanecik sayımız beş. C şıkkı olmaz. Glikoz suda moleküler çözündüğü için tanecik sayısı bir. D şıkkı olmaz. E şıkkına baktığımızda bir potasyum, bir klor suda iyonlaşacak. Burası da tanecik sayısı iki. E şıkkı da olabilir. Peki gelelim Z maddesini incelemeye. Şimdi siz Z maddesini alıyorsunuz. sıfır nokta bir molarlık miktarını suya atıyorsunuz. Kaynama noktasını beş A bölü iki yükseltiyor. Şimdi ikiye sıfır nokta dört ise, yani ikiye sıfır nokta dört, yani sıfır nokta iki katı, o zaman beş A bölü ikiyi sıfır nokta iki ile çarparsak burası beş, sıfır nokta beş molar olması lazım. Yani, yani istiyorsanız denklem de kurabilirsiniz. Bakın sıfır nokta dört molara iki A ise beş A bölü ikiye kaç molar olur, olur deyip, yani mesela buraya B molar deyip buradan içler dışlar yapıp da, da bulabilirsiniz. B eşittir sıfır nokta dört çarpı beş A bölü iki bölü iki A. A'lar birbirini götürdü. Bu A, e, A diyoruz. Bu iki yukarıya çarpım olarak geçti. Şurayı da götürdük. O zaman burası sıfır nokta, pardon iki bir bölü iki olarak geldi. iki kere iki dört. dört ile sıfır dördü sadece sıfır bir. sıfır bir çarpı beşten sıfır nokta beş molar çıkar. O şekilde de düşünebilirsiniz. Şurada ufak bir işlem hatası yaptık ama yani burayı bu şekilde denklemden de bulabilirsiniz. O, o şekilde söyleyelim. O zaman sıfır bir atacaksınız. sıfır beş açığa çıkacak. Yani bura buranın beş katı değil mi? O zaman tanecik sayımız beş arkadaşlar. O şekilde söyleyelim. Şimdi A şıkkına baktığımızda elimizde iki şık kalmıştı. iki bir daha buradaki tanecik sayısı üç. O zaman A şıkkı olmaz. Burada iki demir, üç de sülfat iyonlaşacağı için buradaki tanecik sayımız beş. O zaman aradığımız cevap E şıkkında olacaktır arkadaşlar. Yarı geçirgen zar ile bölmelenmiş aşağıdaki kapta kütlece yüzde derişimleri farklı tuzlu su çözeltileri bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yarı geçirgen zar var. Sol tarafta yüzde onluk tuzlu su var. Sağ tarafta yüzde yirmilik tuzlu su var. O zaman burada osmoz olayı gerçekleşecek ve seyreltik taraftan derişik olan tarafa doğru su geçişi olacak.
O zaman zamanla ikinci bölmedeki sıvı seviyesi yükselir ifadesi doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda ikinci bölmeye bu bölmedeki tuzlu suyun osmotik basıncından daha büyük bir basınç uygulanırsa ters osmoz olayı gerçekleşir. Evet, şuraya alıp pistonlu bir sistem kurduğumuzu düşünelim. Buradaki e, osmotik basıncından daha yüksek bir basınç uygularsanız osmoz tersine döner. Yani derişik taraftan seyreltik tarafa doğru su geçişi olur. Buna ters osmoz diyoruz. Bunu genelde mesela deniz suyundan tuzlu su eldesinde kullanılıyor, kullanabiliyoruz. Yani tuzlu sudan saf su bu şekilde elde edilebilir. Doğrudur ikinci yargımızda. Üçüncü yargımıza baktığımızda ikinci bölmeden birinci bölmeye iyon geçişi olur denilmiş. Şimdi yarı geçirgen zar iyon geçişine izin vermez. Sadece nedir? Çözücünün geçişine izin verir. Yani buradan tuzun sodyum ya da klor iyonları geçmeyecektir. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap C şıkkı, yani bir ve ikidir.